بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Ve sabredenlerle Allah beraberdir buyurdu Yüce Rabbimiz. Şehidimizin komutanlarına, silah arkadaşlarına bir kardeşlik meselesidir. Allah için namaza diye niyet edeceğiz. Namaz Allah içindir. Peygamber için salavata diyeceğiz. Bizim bütün övgülerimiz Resulullah Efendimiz'e salavat etmek, dua etmek. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Biz Resulullah Efendimiz'i övmekle beraber Ya Rabbi ne olursun Peygamberimizin davasının güçlenmesi için yardımını eksik etme.
Tolga abi girme.
Yavaş yavaş yavaş. Yavaşça bırakıyoruz. Tamam. Evet. Selam. Dur. Seri. Bak. Nöbetçiler yerine. Sağ sola dön. Koş yapma.
Üsteğmen Özel. Aziz şehidimizin değerli annesi, babası, eşi ve yakınları, kıymetli protokol, değerli hazirun. Şehit cenaze tören programını arz ediyorum. Şehit piyade
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için, Allah rızası için. Fatiha.
Hocam. Selam.
Bismillah ve ala milleti Resulillah.
Bak.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.